Maraş Büyükşehir Belediye Başkanı'nın misafiri olduk. Çok değerli bir insan. Bana şunu anlattı. Ben hep söylüyordum da o canlısını anlattı. Şükürsüzlük var bizde beyler. Fakirlik öyle anlatıldığı gibi değil. Şükürsüzlük var. Kimde var bu şükürsüzlük biliyor musun? Başkan Bey dedi ki gidiyoruz hocam, evleri geziyoruz. Evde dedi halı yok doğru düzgün. Efendim bir şey yok. Dolap yamuk, dolaba çok kapak düşüyor falan. Bir ihtiyacınız var mı? Ne ihtiyacı, hemen gönderelim diyoruz diyor. Yok diyor, elhamdülillah bir ihtiyacımız yok diyor diyor. Kapısında üç tane arabası olan eve gidiyoruz diyor. Vallahi geçinemiyoruz yani biz bu pahalılıktan diyor dedi. Vallahi bunu Başkan Bey anlattı ya. Evet dedim, doğru bu. Aha bu. Bu bu. Biz de din adamı olduğumuz için fakirlerle, yani böyle para hani zekatları dağıtmakta vesile olduğumuz için hakikaten bakıyorsun abi. İhtiyaçlıya bir şey gönderiyorsun. Şükrediyor adam ya. Müteşekkir oluyor. Bin lira iki bin lirayla ihya alıyor adam. on beş günlük mutfak masrafı. Zenginle konuşuyorsun. Allah diyor hocam çok fena diyor. Neyin fena ya? iki milyonluk arabada geziyorsun. Allah kahretmesin ya. Neyin fena? Giydiğin takım elbise bile on bin lira. Çok fena hocam diyor yani ya. Tamam ben anlıyorum bu sıkıntıyı. Ben de bu hayatı yaşıyorum. Uzaydan gelmiyorum. Evde benim de para sayma makinem yok. on beşinde altı bin beş yüz lira yatıyor. Ay sonunu ancak getiriyorum. Tek başıma olmama rağmen. Anlıyorum da kardeşim ya, parayla oynuyorsunuz ya. Ah o zenginler var ya zenginler. Ah o zenginler var ya zenginler. Çok zenginler var ya. Ah o zenginler. Ahirette görecekler. Ahirette.